Hem Epic Games'te hem de Steam'de ilkbahar indirimleri başladı. Ben de her indirim döneminde olduğu gibi indirimlerle alakalı konuşmak için karşınıza çıkıyorum. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Dediğim gibi Steam'de de Epic Games Store'da da indirimler başladı. Önce Epic Games Store indirimlerinden konuşacağız. Hem Türk lirasıyla oyun satıyor olduklarından hem de daha uygun fiyatlı büyük oyunları bulmak mümkün olduğundan. Ardından da Steam'deki hani başka yerde bulamayacağınız, mecbur Steam'den almak durumunda olduğunuz kaliteli oyunlar içerisinde iyi indirime girmiş olanlardan birkaç tane tavsiyede bulunacağım. 19 tane toplamda oyunumuz var. Steam'deki indirimlerin 21 Mart'a, Epic Games'teki indirimlerin ise 28 Mart'a kadar devam edeceğini ekleyeyim. Epic Games Store'da maalesef bu dönemde başka indirim dönemlerinde gördüğümüz kupon olaylarının falan olmadığını ama yaptığınız harcamanın %10'u kadar da geriye size bir sonraki indirimde harcayabileceğiniz bakiye verdiğinde ekleyeyim. Bu detayları da paylaştığıma göre artık oyunlara geçebiliriz ama ondan da evvel bu videomun da destekçisi olan İtopya'dan size bir mesajım var. Çünkü tek indirimler sadece Epic Games ve Steam'de değil. İtopya.com bu Mart ayında 7. yılını kutluyor ve bu 7. yıla özel indirimler pek çok farklı üründe devam ederken şu anda görmüş olduğunuz Orhun Kayaalp Birthday isimli sistemle de karşımıza çıkıyorlar. Bu kasanın içerisinde neler var diyecek olursanız içerisinde RTX 4060 ekran kartı var ve bunun sayesinde de hani 1080p oyunculuğu zaten babalar gibi oynarsınız. 2K oyunculuğu da Nvidia'nın DLSS 3 ve Frame Generation teknolojileri sayesinde gayet kaldırabilirsiniz pek çok oyunda. RTX 4060 ekran kartımızın eşlikçisi ise Intel 13100F işlemci oluyor. Bu işlemciler Asus'un bir anakartı üzerinde denk geliyor ki bu anakartın 14. nesil işlemcileri de desteklediğini söylemekte yarar var. Yarın öbür gün upgrade yapmak isterseniz de buna olanak sağlıyor. RAM olarak da 2 adet 8 GB olmak üzere toplamda 16 GB RAM, 480 GB M.2 SSD de bu kasanın içinde bulunan bir diğer bileşen. Tüm bu parçalar en sonunda da tabii ki gördüğünüz kasanın içerisinde bir araya geliyorlar. 4 adet RGB fanı sayesinde de böyle hani ışıl ışıl sistemler sevenleri de tatmin edecek bir kasayla karşımıza çıkıyorlar. Açıklamadaki linkten Orhun Kayaalp Birthday sisteminin de detaylarına göz atabilirsiniz. İhtiyacınız olan başka bir şey varsa da bunların tamamını İtopya'nın 7. yaşına özel yaptığı kampanyalarında bulabilirsiniz diyeyim ve bu videomu da bir kez daha destekledikleri için kendilerine teşekkür edeyim. Haydi indirimlerle ilgili konuşmaya başlayalım. Hogwarts Legacy ile hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. %50 indirime girmiş. Hani Harry Potter evrenini sevenlerin göz atabileceği bir oyun. Yakın zamanda çıkmış olmasından ötürü %50 indirimin de hiç fena olmamasından ötürü burada listeye aldım. Kupon olsaydı daha da uygun fiyata denk getirmek mümkün olacaktı. Belki isterseniz yaz döneminde illaki kuponlar da geri dönecektir. Daha uygun bir fiyat almak da mümkün olabilir ama yaz dönemine kadar oynamak istediğiniz bir oyunsa %50 indirimde hiç fena bir indirim sayılmaz. Warhammer 40K Rogue Trader. Bu da çok yakın zamanda çıkmış olan bir rol yapma oyunu. Özellikle biliyorum ki Baldur's Gate 3 ile beraber pek çok oyuncu rol yapma türüne de böyle bir ısındı. Warhammer 40K Rogue Trader'da gerçekten hem RPG hem de strateji yanıyla oyuncuları memnun edecek bir kalitede oyun. Yakın zamanda çıkmasından ötürü %20'lik bir indirim var sadece ama hani Tam fiyatının da 700 lira gibi görece sanki tam fiyat değilmiş gibi oldu. Ya böyle demek de hala daha garip geliyor ama sonuçta arkadaşlar 1200 ila 2000 lira arasında çıkıyor artık AAA oyunlar. Onlara nazaran daha uygun bir fiyattan çıkmasıyla beraber %20'lik indirim de o kadar kötü gözükmüyor göze. Red Dead Redemption 2'ye hemen araya sıkıştırayım istedim. Bu birazcık da aslında fiyatların ne hale geldiğiyle de alakalı olarak aldığım bir oyun oldu burada. Tabii ki klasik olduğu için ve herkesin hala daha da satın almak için fırsat kolladığı bir oyun olduğundan buraya aldım. O da ayrı mevzu ama %67 indirimle sahip olan oyun 500 liraya. Geçmiş indirim dönemlerinde 80, 90, 100, 120 liralara falan aldığımız bir oyun artık oyun fiyatlarının zamlanmasıyla ve işte zaten Steam'in de dolara geçmesiyle beraber aşağı yukarı bu fiyatlara yakaladığımızda iyi fiyat dediğimiz fiyatlara geldi. Red Dead Redemption'da %67 indirimle 500 liraya alabilirsiniz. System Shock Remake %50 indirimle bu da 250 liraya düşmüş. Hani bir klasiğin, bir türe aslına bakarsanız yön vermiş olan klasiğin yeniden yapımı olarak karşımıza çıkıyor System Shock. Bir yandan modernleşirken bir yandan da özünü korumayı başaran ve bu açıdan da aslına bakarsanız bir klasiğin nasıl oldu da bir türe yön verebildiğini görmek isteyenler için hani iyi bir tercih olabilir. First person bir rol yapma oyunu diyebiliriz kabaca. İşin içerisinde tabii tüyleri diken diken eden bir yanı var ve Shodan isimli de oyun dünyasının en ikonik yapay zeka kötü karakterlerinden biri bulunuyor diyeyim. Göz atınız. Dead Island 2 %45 indirimle 240 liraya düşmüş durumda. Dead Island 2 çok iyi yorumlar almamış olsa bile hem fiyatı çok uygun hem de bir zombi oyunu olarak hiç fena bir oyun da değil. Yani ortalamanın üzerinde bir oyun diyebilirim. Hatta iyi de diyebilirim ya. Hani sonuç itibariyle öyle 5'lik 6'lık değil, böyle 7 belki 7.5'luk falan da bir oyundu. Keyifli bir biçimde oynayabilirsiniz. Dead Island 2'yi bu fiyattan da alırsanız uzunca sürede oynarsınız. The Lord of the Rings Return to Moria %38 indirimle 190 liraya düşmüş durumda. Yüzüklerin Efendisi dünyasında bir cüce olarak Moria madenlerinde üst kurma, hayatta kalma tarzında bir oyun arıyorsanız bir şans verebilirsiniz. Türü itibariyle çok unik olmasa da Moria madenlerinde hakikaten cüce olma fikri herkesin hoşuna da gitmişti. Fanteziyi yerine getirmek isteyenler için Return to Moria iyi bir tercih olabilir. Marvel's Midnight Suns. Arkadaşlar son zamanlarda Marvel evrenine ait pek çok oyun geldi. DC evrenine pek çok ait oyun da geldi bu arada. Sadece Marvel evrenine de değil. Ama bunların büyük bir kısmı ya işte ortalama ya ortalama altı oyunlardı. Bazı bir iki tane öne çıkan oyun vardı. Mesela Marvel's Guardians of the Galaxy de hiç fena değildi. Ama Marvel's Midnight Suns taktiksel strateji türüyle de hem türü itibariyle kendini diğerlerinden ayırıyordu, hem de bayağı kaliteli de bir oyundu açıkçası. Yani Marvel oyunu olmasaydı da gayet keyifli oynanacak bir oyun olabilirdi. Türü itibariyle kaliteli bir oyundu diyebilirim. Üzerine biraz böyle ilgi çeken hikayesi de geldiğinde bence kesinlikle şans verilmesi gereken bir oyun haline gelmişti. Epey iyi yorumlar da aldı zaten. %75 indirimle 175 lira. Tekerleme gibi oldu değil mi böyle ya? %75 indirimle 175 liraya satılmasından ötürü de net tavsiye ederim. İyi bir fiyat olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Desperados 3 %75 indirimle 85 liraya düşmüş arkadaşlar. Strateji oyunlardan hoşlananlardansanız, Vahşi Batı temasından hoşlananlardansanız, gizlilik strateji oyunlarından hoşlananlardansanız kesinlikle göz atmanız gerekiyor. Bu fiyatta alabileceğiniz en iyi oyunlardan bir tanesi bu indirim döneminde. Kesinlikle göz atın. Ben ayrıca da çok severim zaten Desperados serisinde. Yapan ekibi de çok severim. Son yaptıkları oyun çok iyi satmadı ve kapandılar da. Öyle bir sıkıntı da var işin içerisinde. Kim yapacak bu tarz oyunları bir daha onu da bilemiyorum. Ama en nihayetinde elimizde Desperados 3 var. Oynayın, oynatın. Mafia Definitive Edition var, hemen 65 liraya düşmüş durumda. İyi bir remake olmasından ötürü ben açıkçası biraz buraya aldım. Bir de Mafia oyunu zaten kaliteli bir oyun. Kaliteli bir remake gelince bu fiyattan kaçırılmaması gerekiyor diye düşünerekten buraya Ekledim. Hemen ardından Metro Exodus da geliyor. Bu arada 40 liraya düşmüş arkadaşlar %80 indirimle. Bu da açıkçası son derece başarılı bir FPS oyunu olduğundan ve 40 liraya alabileceğiniz en iyi oyunlardan bir tanesi olduğundan ötürü burada yerini aldı. Daha evvelki indirimlerde falan da çok konuştuğum için hani ayrıyetten de övmeye gerek yok. Zaten Metro Exodus ya, yani hani benim bir şey söylememe bile gerek yok. FPS oyunlarından hoşlananlardansanız ve Metro'yu oynamadıysanız hala daha Metro Exodus kesinlikle iyi bir giriş noktası olabilir. Metro 2033'lerin Redux'ları da oynanabilir bu arada. O ayrı bir mevzu ama bu serinin en yeni halkası olduğu için ve çok daha modern bir oyun olduğu için buradan da giriş yapabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz, rahat olun. Hades'i de bir son olarak Epic Games tarafında ekledim ben ama indirimde olduğu için değil. Çünkü oyun indirimde değil arkadaşlar. Hala da oyunun kendisini almak isterseniz 235 liradan satılıyor. Ama bir önceki indirim döneminde benim de hani video içinde gözümden kaçmış olan ama sonradan uyarılan bir şey vardı. Arkadaşlar oyunun kendisini değil de oyun müzikleriyle beraber almak isterseniz 50 liradan alabiliyorsunuz. Yani oyunun kendisi 235 lira ama Hades artı oyun müzikleri 50 lira. Bunun ben bir hata olduğunu ve hızlı düzelteceklerini düşünüyordum. Hala daha düzeltmemişler. Kaç ay geçti bir önceki indirimden bu yana. Dolayısıyla hani ben bu videoyu çektim ya, kesin düzeltirler ama girin bakın, düzeltmemişlerse ve Hades gerçekten oyun müzikleri soundtrackleriyle beraber 49 liradan hala satılıyorsa kesinlikle satın alın, kaçırmayın derim. Steam tarafına geldiğimizde ise Ready or Not'la başlamak istiyorum. Zaten bu arada burada peşin peşinde söyleyeyim, hani uygun fiyatlı bir oyun bulmak biraz daha zor oluyor. Dolayısıyla hani popüler ve kaliteli olduğundan ötürü insanların illaki fiyatı neyse oynamak isteyebileceği tarzda oyunları ben seçmeye çalıştım. Burada %33 indirimle 20 dolara düşmüş durumda Ready or Not. Çok iyi bir hani gerçekçi, belki biraz böyle simülasyon diyebileceğimiz bir SWAT oyunu. Hakikaten bir alternatifi de yok hani bugün itibariyle baktığımızda kalite olarak. Benzer türde başka oyunlar da yapıldı ama kalite olarak Ready or Not en çok tutanıydı, en çok sevileniydi. Fena sayılmayacak bir indirime girerek hani oyuncularla buluşmuş. 20 dolar gene az para değil ama zaten az evvel de bu arada kaç senelik oyunları 400-500 liradan sattıklarını da gördük hani nihayetinde Epic Games Store tarafında. Daha yeni çıkan ve türünün en iyi örneklerinden biri olan bir oyun içinde belki işte hani 650 liraya falan denk geliyor yani. Belki 700 bile bulabilir banka komisyonu. Neyse, o tarafa çok girmeyeceğim. Hep aynı hesapları yaptık ama bu hesapları biliyorsunuz artık arkadaşlar siz. Tüm bunlara rağmen alınabilecek oyunları sıralamaya çalıştım diyeyim. Ready or Not onlardan biriydi. Dave the Diver geçen senenin en başarılı oyunlarından bir tanesiydi. Şimdi %25 indirime girmiş ve 10 dolara düşmüş. Saatlerce oynayabileceğiniz bir oyun olmasından ötürü bu hani her halükarda parasının hakkını alabileceğiniz bir oyun diye ekleyeyim. Oyun içinde oyun yapısı da var bu arada. Hem balık avlıyorsunuz, o balıkları sonra bir de restoranınızda sunuyorsunuz, restoranınızda bir yandan işletiyorsunuz falan filan derken gerçekten saatlerinizi, hatta gecelerinizi gündüzlerinizi yiyebilecek bir oyun olarak karşımıza çıkıyor Dave the Diver. Göz atın derim ben kesinlikle. Resident Evil 4 geçen senenin aslında 24 Mart'ta da bu arada birinci yılını dolduracak. Çıkalı neredeyse işte bir yıl olmuş olan bir oyun. Güzel bir indirime de girmiş zaten bu arada, hani özel fiyatlandırması da gene varmış Türkiye'ye yönelik. Onun üzerine %25 indirim de gelince böyle 22,5 dolar gibi bir fiyata gelmiş. Çok iyi bir remake'ti arkadaşlar. Resident Evil 4 kendisi de zaten çok başarılı bir oyundu. İyi de bir remake olmuş. Keyifli oynayabileceğiniz bir Resident Evil oyunu olarak da karşımıza çıkmış. Geçen senenin en başarılılarından da zaten hani Game of the Year'larda da aday olmuştu bir remake olmasına rağmen o yanıyla da tartışılmıştı ama bir yandan da Hakikaten kaliteli bir remake olduğu için de hak etmiyor da değildi en iyiler arasında sayılmayı. Anomaly Agent, Enis Kirazoğlu'nun ilk PC oyunu Anomaly Agent %30 indirime girerek 3,5 dolardan satışa sunulmuş durumda. Özellikle aldım arkadaşlar, oyunun hani hikaye kısmı 3-4 saat içerisinde bitirebileceğiniz tarzda bir aksiyon platform oyunu. Aksiyonu da bayağı başarılı bu arada. Hırs yaptıran cinsten bir aksiyonu var. Yani hani böyle arada böyle hasar aldığınızda ya da ne bileyim bir yerde takıldığınızda falan ulan şimdi kıracağım ağzınızı diye tekrardan girdiğiniz tarzda bir yanı var. O yanı aslında aksiyonu çok başarılı yapıyor Anomaly Agent'ın. Bunun yanında yakında ücretsiz bir biçimde bir de roguelite modu da eklenecek. O update üzerinde çalışıyorlar. Dolayısıyla şimdi indirimdeyken alırsanız o update gelene kadar hikayeyi bitirirsiniz. Elinizde alışmış olur. Ücretsiz gelecek olan roguelite modunda da yine güzel vakit geçirebilirsiniz diye ekleyeyim. Devil May Cry 5 son yılların en başarılı hack and slash oyunlarından bir tanesi. Çıkalı bu arada 4 sene olmuş ya, anlamadan da vakit geçiyor bu arada, pandemi döneminde yaşadığımız bir problem bu ama neyse, şaşırdım tekrardan işte dediğim gibi 2019'a çıktığını gördüğümde bu oyunun. Ama dediğim gibi hani son zamanlarda çıkmış olan en başarılı hack and slash oyunlarından bir tanesi, %67 indirimle 7,5 dolara düşmüş. Bu fiyattan da gayet alınır, keyifle oynanır. Aksiyon oyunları sevenler için kaçırılmayacak bir oyun. Stardew Valley'i de buraya bir ekledim. %20 indirimle 4.80 yani 5 dolar diyelim hadi kabaca. 5 dolara düşmüş durumda. Bu klasik oyunu ekstradan övmemin bir hani manası yok. Sadece şundan da haberdar etmek için buraya bir ekledim. Çok yakında 1.6 yaması çıkacak ve tekrardan geri dönüp hani oynamak için de bir sebep halihazırda sahip olanlar için ya da bu zamana kadar girmemiş olanlar için de 1.6 yaması bir şans verip oyuna artık girmek için bir fırsat olabilir. Dolayısıyla burada listeye aldım. Ve bir de Lethal Company hiç beklenmedik anda çıkan bir hit oyun oldu. Kendisi arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz, inanılmaz da keyif alabileceğiniz, böyle zaman zaman korkutan, zaman zaman güldüren yapısıyla epey eğlenceli bir online oyun. Yani hit olmasından ötürü ve arkadaşlarıyla beraber oyun oynayanlar için çok iyi bir tercih olabileceğinden ötürü ben buraya aldım. Bir yandan da işte zaten oyundaki karşısında hayatta kalmaya çalıştığınız düşmanların hani SCP, Secure Contain Protect evreninden düşmanlar olmasından ötürü de hani birazcık böyle bir ilgimi de çekti ama benim maçam yemedi hiç oynamaya. Sağ olsun Tuna sık sık da çağırıyordu bizi, hep oynuyoruz gel vesaire falan diye de ben hani bir türlü girişemedim. Ama dediğim gibi türü seven, arkadaşlarıyla oyun oynayan insanlar için iyi bir tercih olabileceğinden ve hiç de fena bir fiyatta olmadığından, zaten gerçi indirimsiz fiyatı da güzelmiş de sonuçta 1 dolar 20 centlik bir indirim bile bizim için arkadaşlar neredeyse 50 lira, yani 40 lira kabaca, hadi 40-45 lira arasında bir kar oluyor. Dolayısıyla onu da dahil edeyim istedim. Az bir indirim bile işe yarar olabiliyor. Sevgili arkadaşlar, özetle böyle hem Epic Games Store'da hem de Steam'de öne çıkan böyle hani değerlendirebilecek indirimlerden sizlere haberdar etmek istedim. İyi oyunlardan örnekler vermeye, tavsiyeler vermeye çalıştım ama tabii ki her indirim döneminde video yapan bir insan olarak hani tekrara düşmemeye çalıştığım için önceki videolarımda da önerdiğim oyunlardan biraz kaçınmaya çalıştım. Bazen üst üste biniyor ama biraz kaçınmaya çalıştım. Eğer ki buradaki tavsiyelerim yetmediyse geçmişteki indirim dönemindeki videolarıma göz atmanızı da tavsiye ederim. Ya da onu da geçtim. Benim hep gözümden kaçan bir şeyler varsa sizler yorumda bunları da bana hatırlatabilirsiniz ve diğer insanlarla da, oyun arayan insanlarla da paylaşabilirsiniz. Bunun da haricinde tek indirimin bir kez daha sadece Steam ve Epic'te olmadığını, İtopya'da da 7. yıl kampanyasının devam ettiğini hatırlatmak İsterim. Kendilerine bu videoma da destek oldukları için teşekkür ederim. Orhun Kayaalp Birthday kasasının özelliklerine bakmak isterseniz onu da açıklamada linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ama şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.